Tüm zamanların en büyük efsanesi beyaz perdeye geri geliyor. Bu sefer üç boyutlu olarak. Mucizeye tanıklık edin.
Güce denge getirecek olanın kehanetinden mi bahsediyorsun?
Heyecan,
Sence bu o çocuk mu? Güç onda olağanüstü bir yoğunlukta.
macera.
Sonunda Jedi'lar varlığımızı öğrenecek. Sonunda intikamımızı alacağız.
Eyvah! Şubat ayında Star Wars'u yeniden keşfedeceksiniz.
Vay! Bu müthiş!
Ateş!
Yok et onları.
Hepsini. Star Wars birinci bölüm Gizli Tehlike. Şubat iki bin on ikide üç boyutlu olarak sinemalarda.